Merhaba kardeşim, hoş geldin. Bugün ne yapacağız seninle beraber? Tamirci ayağına geldi, hadi iyisin gene. Evet, tamirci kanalında Gökhan hocanızla beraber. Evet, bugün de ne olayımız? Hocam nasıl hızlanırız? Evet, hocaya <laughs> soruyoruz. Hocam geometride nasıl daha hızlı soru çözeriz? Bu daha önceki izle, şeyleri izlemişsinizdir, videoları arkadaşlar. Nasıl daha iyi çalışılır, nasıl hareket edilir, bunları konuşmuştuk. Bu bölümde de nasıl hızlanılır? Genel öğrencilerin bana sorduğu sorular bu. Hocam çözüyoruz ama çok yavaş çözüyoruz. Bunu nasıl hızlandırırızdı? Evet, bu soruyu şimdi burada cevaplamaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Evet, şöyle arkadaşım, hızlanmak isteyen sevgili arkadaşlarım lütfen süreyle soru çözsünler. Ama önce öncesinde konuyu çok iyi bileceğiz. Yani konuyu öğrenmeden soru çözmeye geçmeyin lütfen. Bak her seferinde uyarıyorum. Geometriyi aşağılamayın arkadaşım. Adama diyorum ki oğlum diyorum bak konuyu biliyor musun diyorum. Ne var ki hocam diyor. Öyle değil arkadaşım. Aç tanımı, teoremi, ispatı bir öğren ya. Tüm özelliklerini, ispatlarını bir öğren. Nasıl geliyor, nereden geliyor bunları bir öğren. Ondan sonra soru çözmeye geç. Geçtin mi? Şimdi mi hızlanmak istiyorsun? Tamam, hadi hep beraber hızlanalım o zaman. Hızlanmak istiyorsan arkadaşım ne yapacaksın? Öncelikli olarak süreyle soru çözeceksin. Açacaksın kronometreyi. Telefonun kronometresi vardır. Aç. Başla. on iki soru kaç dakika sürüyor? Başla çözmeyi. Büyük ihtimal rahat rahat çözüyorsun. Rahat rahat çözdüğün için o on iki soru senin yirmi beş otuz dakikanı alıyor bile olabilir. otuz otuz beş dakikalar duydum öğrencilerimden. Hocam diyorlar yani çok fazla, çok uzun sürüyor ve ödevlerinizi yetiştiremiyoruz çok uzun sürdüğü için. Haklılar. Çok uzun, çok yavaş çözüyorsanız yetiştiremezsiniz. İki kitabı bitirmek bile zor olabilir. Arkadaşlar açtın süreyi. Hemen başlatıyorum kronometreyi. Hop başlattım. Çözmeye çalışıyorum. Ama kafamda hep şu var. Onu biraz düşürmem lazım. Çözdünüz ilk testi. Hemen testin üstüne yazdınız. otuz dakika. Oo, otuz dakikada çözüyorsun. Ne dedin? O zaman ortalama soru sayın çok düşecek. Hemen ikinci teste geçerken diyorsun ki artık konuyu da çok iyi biliyorsun ya, otuzun altına düşmeye çalışacağım. Nasıl düşeceğim? İşte o baskıyla, o saatin verdiği baskıyla. Bu sefer daha hızlı çözeceksin. O lay lay lom hap böyle fikirler var ya aklımızda. Onlar gidecek acı. Gitti mi? Ne yaptın? Böyle hızlı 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 çözdün. Bir baktın yirmi sekiz dakika. <laughs> iki dakika. İyi kar iki ikidir. Böyle devam edin arkadaşlar. O yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi falan diye böyle aşağılara iner. En kötü birebir haline geldiğinizde, yani bir soru bir dakika haline geldiğinizde bırakabilirsiniz ama ben bırakmamıştım. Daha çok inat etmiştim. Yani o süreleri otuz kırk saniyelere falan düşürebilirsiniz. Daha da abartı yapanları gördüm. Ya ben yaptım desem şimdi hadi lan falan diyeceksiniz. Yapanları <laughs> gördüm arkadaşlar. Çok böyle otuz soruyu on beş dakikada, on dakikada falan çözen arkadaşlarım vardı. Ben, ben değil. <laughs> Kızmayın. Yani burada arkadaşım yapabilirsin. Sen de yapabilirsin. Bu peki hocam hızlandık. E süreyi arttırdık. Ne olacak ya? İkinci sınavda zaten her soru üç dakika falan diyor çocuk hemen. Sevgili arkadaşım, ikinci sınavda geçen sene ne kadar zor sorulduğunu gördünüz. Ha basit sorarsa yapacak bir şey yok tabii, ona saygı duyarız ama zor bir sınavla karşılaştığını ve basit soruları çok gördüğün için sen çok çözdün değil mi doğal olarak? Saniye, atıyorum otuz saniye, kırk saniyede bir soru çözüyorsun. Bir saat çalışıyorsun, iki yüz soruya yakın soru görüyorsun mesela, öyle düşün. yüz yirmi yüz otuz soru görüyorsun. E doğal olarak ne yaptın? Sen çok soru gördün. Doğal olarak her gördüğün soruyla ilgili bir fikrin var. Ha bu zor, kolay. Değil mi? Yapayım, başlayayım ya da bir geçeyim sonra yaparım uzun. Mesela bunların hepsi oluşursa ne olacak arkadaşım? Basit soruları seçip hızlı hızlı çözeceksin ve zor sorulara üç dakika değil de on dakika ne olacak? sekiz dakika mı? beş dakika ne olacak? Ne güzel. Mantıklı değil mi abi? Mantıklı. Evet, hızlanmak önemli arkadaşlar. Hızlanırsanız tabii dediğim gibi hızlanmak için süreyi kullanarak hızlandığınızda göreceksiniz artıları. Diyeceksiniz ki hocam vallahi çok iyi, on numara fikirmiş. Ben böyle hızlanmıştım arkadaşlar. Çok böyle bizim zamanımızda bunlar modaydı. Çünkü biz bir dakikada bir soru çözmeye çalışan bir nesildik. Siz de böyle hızlanabilirsiniz. Hızlandıktan sonra da farkını görürsünüz arkadaşım. Diyeceklerim bu kadar hacı. Bana bir bakayım. Hadi kendine iyi bak.